Selamünaleyküm arkadaşlar. Elişimatik YouTube kanalıma hoş geldiniz. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün beraber kum boncuk işi yapacağız arkadaşlar. Bakın şöyle namaz tülbentlerinde ben çok seviyorum böyle kum boncuk işlemeleri. Videoma geçmeden önce hatırlatmalarımı yapayım. Arkadaşlar eğer beni izliyorsanız ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Özellikle beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca beni Elişimatik 1212 Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Yapmış olduğum bütün çalışmaların net fotolarını orada da paylaşacağım arkadaşlar. Orada da beni yalnız bırakmayın. Evet, hatırlatmalarımı yaptıktan sonra hemen videoma başlamak istiyorum. Arkadaşlar şöyle bir namaz tülbenti üzerinde çalışacağım. Bunu artık model oluşturmak için kullanacağım. Bugün beraber şöyle siyah kum boncuklarla yaptığım modelimi anlatacağım. İğnem zaten boncuk iğnesi arkadaşlar. Çok ince bir iğne ve evet, ipim de Maraş ipi arkadaşlar. Şöyle ipim de bayağı ince. Tabii ki isterseniz normal kalın akrilit iplerle yapabilirsiniz. Hemen Bismillah deyip başlıyorum. Normal yeni başlıyormuşum gibi farz edin arkadaşlar. Ben önceden sizler için birkaç tane model oluşturdum. Zürafalarımı da bir sıra zürafa da geçtim arkadaşlar. Başlıyorum. Hemen sıradaki zürafaya batıp tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum arkadaşlar. Aynı zürafaya tekrar batıp geri dönüyorum. Şimdi bu geri döndüğüm yere, yani bu zürafanın tepesine bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Pırpırların aynı boyda olmasına dikkat ederseniz modeliniz daha güzel olacaktır. Bakın ne çok küçük ne çok büyük, orta boylarda bir pırpır yaptım. Şimdi aşağı iniyorum. Sıradaki zürafaya batıyorum. İpimi sıktım. Burada tam ortada bir tane boncuğumu yerleştirmem lazım. Hemen bir tane boncuğumu alıyorum. Sıradaki zürafaya batıp ipimi sıkıyorum.
Evet, boncuğumu bakın sabitledim. Diğer zürafaya atlıyorum. Oraya da bakın ipimi sabitliyorum. Şimdi en son yaptığım zürafaya tekrar batıp geri dönüyorum. Geri döndüm. Burada da arkadaşlar tekrar boncuğumu almam gerekiyor. Bir tane daha boncuğumu aldım. Bu yaptığım pırpırın tepesine batıp ipimi sıkıyorum. Şu ipi sıkarken arkadaşlar kendi halinde bırakın. O zaten şeklini alacaktır. İğnemi boncuğun diğer tarafına atıp tekrar bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Zürafa yapar gibi. Şu en son oluşturduğum ipi biraz gevşek bırakıyorum. Şimdi geri dönmem gerekiyor. Bakın bu pırpırın içine batıp ipimi sıkıyorum. Şurada bir yuva yapacağım için fazla sıkmadan hafif gevşek bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi sıra geldi şu pırpırlarımı yapmaya. 7 tane pırpır yapmam gerekiyor. Boncuğun üzerinde kalan şu iplere battım. Orada bir yuva oluştu yani. Evet, ilk önce sık iğneyle kapattım. Şimdi aynı yere 7 tane pırpır yapıyorum. Evet. Bakın bir tane yaptım. Pırpırların hepsi aynı boyda olursa çok daha güzel olur. Bazen tabii ki ufak ya da büyük gelebiliyor. Bu iğne oyalarını tekrar söküp yapmak da çok zor arkadaşlar. Çünkü ipimizi sıkıyoruz düğüm atarken. Bakın şu an 4 tane pırpır yapmışım. 3 tane daha yapayım.
İpim ve iğnem çok ince olduğu için bazen ipimde düğümler oluyor. Karışıyor bazen. Şöyle kaç tane olmuş? Evet, 7 tane olmuş arkadaşlar. Hemen bu aşamada aşağı iniyorum. En son yaptığım zürafanın tepesine inip ipimi sıktım arkadaşlar. Bakın bir tane modelimi yaptım. Çok da güzel oldu. Hemen sıradaki zürafaya atlıyorum. Bir tane daha yapıyorum zürafa. Evet. Son yaptığım zürafanın tepesine batıyorum ve geri dönüyorum. Aynı yere batıp bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Evet, pırpırımı yaptım. Aşağı zürafanın tepesine de battım. Burada bir tane boncuk alıyorum. Hemen önümdeki zürafaya batıyorum. Kapatıyorum. Bir tane daha zürafa yaptım. Son yaptığım zürafanın tepesine batıp geri dönüyorum arkadaşlar. Bir tane boncuk almam gerekiyor. Bazen şöyle şu boncukları almayı unutuyorum. Tekrar yeniden söküp ya da bazen sökemediğimde kesip yeniden yapıyorum arkadaşlar. Evet, boncuğumu aldım ve ipimi pırpırın tepesine bağladım. Şimdi diğer ipimi boncuğun diğer tarafına sabitledim. Şöyle pırpırın tepesine tekrar batıp geri döndüm arkadaşlar. Yine bu yuvanın içini 7 tane pırpırla dolduruyorum.
Evet, 7 tane pırpırımı yaptım. Hemen aşağı zürafaya batıyorum ve modelimi bitiriyorum arkadaşlar. İnşallah bu kadar faydalı olmuştur. Ben kamera arkasından biraz daha modelimi büyüteyim. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Arkadaşlar modelim bitti. Şöyle beyazın üstünden de göstereyim. Evet. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım olursa alabilirler. Bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.